İzmir'de hala hava sıcak mı diye sorayım. Çünkü yaz boyunca hem yaz kurak geçti hem yağışlar yetersizdi. Barajlarda doluluk oranı Türkiye'nin genelinde olduğu gibi İzmir'de de e, kritik seviyelere gerilemiş. Bu düşüş kentin çeşitli ilçelerinde planlı su kesintilerini beraberinde getirdi diye not düşmüş arkadaşlarım.
Evet.
Ama hem planlı kesintiler hem e, onarılmayan boru sistemlerinden mahallelere akan sular haberleri vardı bugün sabah gazetelerde de.
Evet.
Neler oluyor İzmir'de, son durum ne?
Cansın, İzmir'de neler oluyor? İzmir'de su yok. Su kalmadı artık. Yani çünkü aylardır yağmur yok. Barajlardaki su İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından planlı, bilim adamlarının söylediği, bilim insanlarının söylediği planlı şekilde kullanılmadı. Hep yeraltı sularına gidildi ve bu yüzden de İzmir ne yazık ki bu yazı oldukça kötü geçirdi. Özellikle Karşıyaka, İzmir ve bu arkamda görmüş olduğunuz gibi bütün ilçeler, şu anda İzmir'i görüyorsunuz tamamen ve görmüş olduğunuz bu alandaki her yerde su kesintisi yapıldı. Ama bardağı taşıran son bir damla vardı, otuz iki saatlik bir kesinti ve haberi olmayanlar da bu otuz iki saatlik kesintiden sonra isyan ettiler. Özellikle restoran sahipleri, özellikle evlerinde hafta sonu olanlar otuz iki saatlik kesintiyi bir boru hattındaki arıza nedeniyle ne yazık ki İzmir otuz iki saatlik bir kesinti yaşadı. Bir de artık son damlaydı bu Cansın. Ve devam edecek mi? Evet, devam edecek. Onu da belirtelim. bir Eylül'den itibaren şu anda birçok noktada sabah akşam yirmi üçten itibaren sabah sıfır beşe kadar tüm arkamda görmüş olduğunuz İzmir'in tüm noktalarında Karşıyaka, Bayraklı, Menemen, Alsancak ve ilçelerde de su kesintisi yapılmaya devam edecek. Ama bazı noktalarda da su kesintisi İZSU tarafından haber verilmeden yapılıyor. yedi sekiz saatlik bir kesinti de meydana geliyor ve tabii İzmirliler de buna isyan ediyor. Ne yapılmalıydı? Su e, bilim adamlarının söylediği gibi iktisatlı kullanılmalıydı. Daha önceden, bu sene değil, yani geçen sene kesintiler yapılmalıydı ve bu kesintilerle de hmm. tabii ki önlemler alınmadı ama İzmir Büyükşehir Belediyesi bugüne kadar önlem almadı ve bütün yeraltı suları e, da, hala da kuyu açmaya çalışıyor. Ama dediğimiz gibi İzmir'de su kesintisi her geçen gün artıyor. Bakalım Tahtalı Barajı, bugün de yayınlarımız olacak. Tahtalı Barajı da kritik seviyeye geldi. Tahtalı'da bittiğinde yazda devam ediyor İzmir'de. O bugün de oldukça sıcak bir hava var İzmir'de ve Eylül sonu İzmir'de e, bitmesi yazın Ekim sonu Kasım'a kadar devam ediyor.
Tabii.
Bakalım önümüzdeki günlerde İzmir'de neler olacak? Hep birlikte A Haber ekranlarında izleyeceğiz Cansın.
Allah kolaylık versin Sefer. Hava sıcak, bir yandan otuz altı saat diyorsun, otuz altı saat susuz yani.
Üç gün bir insan niye susuz kalır ya? Yani bu e, bunu kuraklıkla filan izah etmek artık değil yani. Kuraklık her yerde var yani.
Bir de en pahalı suyunu kullanıyor e, İzmir, Türkiye'nin.
Yani bu, bak oradan bazı raporlar da geliyor bana. E, İzmir'in e, altyapısındaki sorunlardan kaynaklanıyor. Yani su kaybı çok ciddi boyutlara ulaşmış.
Hangi raporlar bunlar? Ben söyleyeyim memleketten size haberleri.
Evet.
Altyapı yok ki, yağmur damlası düşer. Yani sadece İzmir değil, Ege'nin geneli. Zaten her yeri ev yaptılar. E, Belediyeye nereden gidiyor bu ruhsatlar, nelerden veriliyor?
İşte.
Her yer ev. Altyapı kaldırmıyor. Affedersiniz, eskiden Bornova kokardı, öyle derdik.
Şimdi bütün İzmir
Şimdi sadece İzmir değil, Aydın'ın kıyı şeridine gidin, Muğla'nın kıyı şeridine gidin, evden geçemiyorsunuz. Her yer nüfus artıyor. Bunu altyapı zaten normal nüfusu kaldırmıyordu.
e, yenilemeyince de o borularda, yani senin kullanmana, e, kullanmana sunulan su o boruların yenilenmemesinden, altyapının yapılmamasından dolayı toprağa karışıyor.
Kasabalar şehire döndü.
Yani yüzde kırka yakın kayıp oluyor.